Hollywood filmlerinden tanıdığımız birçoğumuzun efsanesi Sherlock Holmes ya da Mike Hammer gibi dedektiflik mesleğini Türkiye'de ciddi anlamda yapan biri var sayın seyirciler. Adı Bilal Kartal. Müşterileri arasında aldatılan eşler, ebeveynler, holdingler hatta spor kulüpleri dahi bulunuyor. Geri kalan işle işte bildiğiniz gibi işte gizli görüntüler, fotoğraflar tam bir dedektiflik haberi. İzmirli Mike Hammer takipte sınır tanımıyor. Dedektifliği sadece filmlerden biliyor olabilirsiniz ama özel dedektif Bilal Kartal bu işi uzun yıllardır yapıyor. Hem de sadece Türkiye'de değil dünyanın istediğiniz her yerinde. <laughs> Müşteriler arasında kimler yok ki? Özellikle evlilik aşamasında araştırma isteyenler öne çıkıyor. Tabi aldatıldığından şüphelenenler de soluğu Bilal Kartal'da alıyor. Eşlerle ilgili yapılan araştırmalarda sadakat araştırması altında Eşlerin bazı zamanlarda birbirlerini aldatmaları olabiliyor. Bu aldatmaları biz ekibimize takip ediyoruz. Aldatan eşe görüntüleri veriyoruz. Hanımefendi veya beyefendi eşiyle konuşuyor. Bunları bunları biliyorum. Bunları bunları yapma. Bu yuvayı dağıtmam. Bu yuvayı biz kurtaralım. Çocuklarımız var deyip yuvalarını bir şekilde kurtarıyor. Bu araştırma sırasında fotoğraf ve kamerayla aldatan eş kayıt altına alınıyor. Bu şekilde inkar etme şansı da ortadan kalkıyor. Hatta bazen istenmeyen görüntüler de kameraya yansıyabiliyor. Ay bindi. Ay gitti yanına gitti. Yanına gitti. Gördü. Ay. <laughs> yüzüne vurdu. Yüzüne vurdu. O, Ozan İl Konuş o Müşterilerin içinde ünlü firmalar da var. Sahte ürünlerden muzdarip olan firmalar en başta geliyor. Bilal Kartal sırf bu yüzden Çin'e bile gitmiş. İş adamları kendi müdürlerinin, genel müdürlerinin takibini, kendi ürünlerinin sahte olarak üretildiği, markalarının takdir edildiği konularda bize müracaatta bulunuyor. Bunlarla ilgili de baya e, yaygın bir şekilde hizmet veriyoruz. Rusya, Tayland, Çin, dünyanın tüm ülkelerinde takip yapıyoruz, dünyanın tüm ülkelerine hizmet veriyoruz. İşe alacağı genel müdürleri takip ettiren holdinglerden tutun da, transfer edeceği futbolcuyu araştıran yurt dışında ve yurt içindeki bazı ünlü futbol kulüpleri bile. ...Bilal Kartal'ın müşterisi. Ee, araştırma yaparken görüntü almanın tabii çeşitli yolları var. Aslında en ilginçleri Bilal Bey'in ofisinde gizli. Bunlardan bir tanesini elimde tutuyorum. Bu bir görünürde kül tablası ancak sadece kül tablası değil. Evet. Değil mi? Bu nedir? Şimdi bu e, uzaktan kumandalı bir kameradır. Bu kumandası çalıştırıldığında ortamda bulunan sesi ve görüntüyü kendi içerisinde bulunan... ...hafızasına kaydeder. Bu gözlüğü... ...ben tasarladım, Çin'de yaptırdım. Bunun amacım ...bizim takiplerimizi tabii ki biz takip ediyoruz ama... ...bizi de takip eden birisi olup olmadığı konusunda... ...kullanılması gerekiyor. Bu şekilde taktığımızda... ...arkadan gelen kişiyi... ...rahatlıkla görebiliyoruz. Çocuklarını merak eden aileler de müşteriler arasında. Maksat onları kötü alışkanlıklardan korumak. Üstelik maddi durumu olmayan aileler için... ...bu hizmet bedava. Bu takipte çocuğun... Okula giriş ve çıkış saatleri, okuldan çıktıktan sonra gitmiş olduğu alkollü mekanlarının bulunup bulunmadığı, dışarıda boş vakitlerinde sigara kullanıp kullanmadığı, onun haricinde yine alkol alıp almadığı, herhangi bir uyuşturucu kullanıp kullanmadığı, uyuşturucu satın alıp almadığı, okul dışından arkadaş edinip edinmediği konularında gerekli araştırmalar yapıyoruz.